Beslenme sorunu herhalde içinde olduğumuz dönemde yaşıyoruz. Bunu e, ilerleyen tarihler daha çıkartacaktır. Bu pandemi sonrası tedarik zincirinin bozulması, e, dünyada e, siyasi haritaların e, değişmesi, e, iktidarların değişmesi e, oldukça sorunlu bir duruma getirdi hepimizi. Tabii bu sorunlardan e, ekonomisi kırılgan olan ülkeler daha çok etkilendi. Ülkemiz de bunlardan biri olduğu için e, maalesef biz e, daha çok etkilendik. Ülkemizde yıllık konut üretimi e, yaklaşık beş yüz beş yüz elli binken e, e, konut ihtiyacının sekiz yüz bin dokuz yüz binler civarında olduğu ifade ediliyor. Bu farklı kaynaklarda olduğu için tam şu rakam diyemiyoruz ama farklı kaynaklarda farklı rakamlar var. Bu itibarla devletin TOKİ ile yaptığı bu hamleyi e, özü itibariyle amasız fakatsız ben e, destekliyorum. Her ne kadar finansman için hazine kaynakları kullanılmış olsa da bu kaynaklar nerelere kullanılmalı ki e, so-, sosyal devlet olmanın gereğinin bu olduğuna inanıyorum. Bununla ilgili biz doğru bulduklarımızı, e, yanlış bulduklarımızı ve eksik bulduklarımızı burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Konut açığının devlet nezdinde büyük bir hamleyle yapılması doğru. Ancak e, bu hamlenin TOKİ'nin e, hamlesiyle sınırlı kalmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yani bu hamle bütün, bütünsel bir konut politikasında oluşturulmalıydı ve bu konut politikasının sonucunda TOKİ'nin önemli bir yeri olmalıydı. E, TOKİ'nin engelli, emekli, genç e, ve gaziler, şehit yakınları için e, e, yapmış olduğu pozitif ayrımcılığı da değerli buluyoruz. E, gençlerle ilgili bazı soru işaretlerimiz var. Bunları da paylaşacağım. Eksik bulduklarımız, yapılanlar kapsamlı bir konut politikası parçası olmadı. E, Cumhurbaşkanlığı sunduğumuz raporda satışı sınırlayan tedbirler olmalı, yöntem, mevzuat taslağı olmalı gibi e, konulara değinmiştik. Müsaade ederseniz bunları da konu başlıklarından bir e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, demin dediğim gibi TOKİ tarafından nitelikli arsa üretiminin yapılması e, gerektiğini söylemiştik ki şu anda yapılıyor. Arsaların nitelikli iş yapabilen müteahhitlere verilmesi noktası. Bu noktada da bir titizlik gösteriliyor. Ancak burada e, şuna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Buradan da ev alacak olanların yine dezavantajlı gruplar olması gerektiğini, yani sosyal konut ve e, dar gelirli e, kesimin kullanması gerektiğini inanıyoruz. E, yapılmayan şey, e, TOKİ'ye verilecek yerlerin, e, TOKİ'nin, TOKİ'ye kalacak hisselerin e, kiraya verilebilir olması lazım. Şu anda e, bunlar e, gözetilmedi. E, dünyada örneklerine baktığınız zaman bunun ciddi örnekleri var.
E, ama Türkiye'de bu dikkate alınmadı. Öğrencilere, dezavantajlı gruplara lojman, yurt üretimi yapılması lazım. E, bu noktada yapıldığı söyleniyor ama bir şey diyemiyorum. Burada önemsediğim bir konu, yabancılara e, konut satışının ve kiralamanın piyasaları etkilemediği, çünkü bu oranların yüzde üçler, yüzde beşlerle sınırlı olduğu söyleniyor. Ancak e, bu yüzde üç, yüzde beş dediğimiz oranlar ciddi bir yapışkanlık oluşturuyor piyasalarda. E, ve ben şahsen fiyatların yükselmesinde Türk lirasının değer kaybıyla birlikte e, yabancılara yapılan satışın, yabancılara yapılan kiralamanın çok önemli olduğunu dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Ve bununla ilgili sınırlamalar gelmeli diye düşünüyorum ama bununla ilgili de bir düzenleme yapılmadı. Konutu olmayanlara kredi, fon desteği verilmesi gerekirken birden fazla konutu olanlara da fon kesintisi şeklinde bir konuta yatırımda caydırıcılık oluşturulması gerektiğine inanıyoruz. Bunun dışında vergi avantajları veya vergi bildirimleri gibi şeyler de yapılmalı. Şehir merkezine yakın mahallelerde ve merkez uzak ilçelerde de e, müteahhitler için küçük arsalar üretilmeli diye düşünüyoruz. beş yıl içinde yapılan alım satımlarda oluşan gelir vergisi e, dar gelirliye e, bu o, şimdiki haliyle yansıtılmamalı, daha düşünmeler olmalı. En önemlisi de burada, yani bunun altını çiziyorum, faydalanacağınızı düşünüyorum. Bu konutlar satılamamalı. Yani şöyle bir sıkıntı var. Geçenlerde Leyla Hanım'la da birebir paylaşmıştım bu konuyu. Bugün bir milyon liraya aldığı konutu piyasa değeri itibariyle iki yılda enflasyonun üç puan, yani yüzde üç yüz üzerinde bir ranta sahip olur duruma geldi mi? Bunu parasını ödediği takdirde satma durumu var. Bu olmamalı. Niye olmamalı? Çünkü şu anda hazineden sübvanse edilir bir şekilde bu insanlar konut sahibi yapılmış oluyorlar. Dolayısıyla bu insanların e, mülkiyet hakları sınırlı tutulmalı. Yani şöyle, miras dışında, miras dışında sanki intifa sahibi gibi e, tutulmalı süre bitene kadar. Yani bu çok önemli bir konu e, ve e, daha bir mevzuat görmüyoruz. Bir mevzuatın içine yerleştirilmesi gereken bir konu. E, bunun e, umarım e, değerinin farkında olurlar. E, ama şu anda e, olan şekliyle, şu anda olan şekliyle e, bir fayda getirecek, piyasada fiyatları etkileyecektir diye düşünüyoruz. Bir de bu piyasadaki e, Konuşulan rakamların düşmesi için bu konut üretimiyle konut ihtiyacının birbirine yakın rakamlara gelmesi lazım ki bu bir arz talep dengesi oluştursun. Aksi takdirde muhakkak etkileyecektir, muhakkak e, nispeten düşürecektir ama bu kalıcı bir çözüm sağlamayacaktır diye düşünüyoruz. E, bir de TOKİ'nin misyonu ile ilgili, TOKİ konut yapmak ve yaptırmak misyonu olmamalı TOKİ'nin. Araştırma, planlama, finansman ve denetim gibi bir makro bir vizyonu olması lazım geldiğine inanıyoruz. E, o da mevzuatı itibariyle umarım elden geçirilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.